Merhaba, günaydın. Sizlerle Romalılar on üçüncü bölümü paylaşayım. altıncı ve yedinci ayetleri okuyalım. Vergi ödemenizin nedeni de budur. Çünkü yöneticiler Tanrı'nın bu amaç için gayretle çalışan hizmetkarlarıdır. Herkese hakkını verin. Vergi hakkı olana vergi, gümrük hakkı olana gümrük, saygı hakkı olana saygı, onur hakkı olana onur verin. Kutsal kitap ülkemize karşı görevlerimizden birinin vergileri iyi ödemek olduğunu ve bu şekilde vatansever olabileceğimizi söylüyor. Vergi ödemenin amaçlarından biri ulusal sistemi sürdürmek, diğeri ise vergiler yoluyla ülkenin tüm vatandaşlarına fayda dağıtmaktır. Bunun komşumuzu sevmenin bir yolu olduğunu biliyor musunuz? Bu vergileri iyi harcayarak komşularımızı sevmenin pratiğini yapmış oluyoruz. Bu nedenle vergi ödediğinizde onları dürüstçe ve keyifle ödemelisiniz. Amerikan bayrağına baktığınızda üç renk görürsünüz. Kırmızı, beyaz ve mavi. Amerikalıların vergilerini ödediğinde yüzlerinin üç renge dönüştüğü söyleniyor. Vergiler hakkında ilk konuşmaya başladığınızda yüzünüzün kırmızıya döndüğünü, ikinci bir fatura aldığınızda yüzünüzün beyaza döndüğünü ve vergilerinizi gerçekten ödediğinizde yüzünüzün maviye döndüğünü söyleyen bir şaka vardır. Daha fazla vergi ödeyebiliyor olmam, daha fazla nimete sahip olduğum anlamına geliyor mu? Ve bu nimetleri daha fazla komşuyla paylaşmak anlamına geldiğine göre neden bundan hoşlanmıyorsunuz? Bu, daha fazla vergi öderseniz daha fazla kazanacağınız anlamına geliyor. Bundan memnun değil misiniz? Amerika'da çok saf bir genç adam papazın ondalık verme konusundaki vaazını dinledikten sonra duygulandı. O da şuna karar verdi. Tanrım, hayatımın geri kalanı boyunca ondalık ödemeye karar verdim. O zamanlar on doları vardı. Bu yüzden bir dolar verdi. Bir süre sonra aylık geliri yüz dolara oluştu. O da on dolar verdi.
Bir süre sonra daha çok çalıştı ve aylık geliri bin dolara ulaştı. Ondalık olarak yüz dolar verdi. Ancak bu kişinin işi o kadar başarılıydı ki aylık geliri on bin dolar oldu. Daha sonra bin dolar vermek zorunda kaldı. Ama bu zorlaştı ve endişelenmeye başladı. Bu masum genç adam ondalık verme konusunda vaaz veren papazın yanına gelerek endişelerini itiraf etti. Papaz, Tanrı'ya ve size ondalık ödeyeceğime dair söz verdim ve şimdiye kadar tutarlı bir şekilde ödedim. on dolar üzerinden bir dolar ödemek zor değildi. yüz dolar üzerinden on dolar ödeyebildim. Hatta bin dolar üzerinden yüz dolar ödeyebilirdim ama dürüst olmak gerekirse on bin dolar üzerinden bin dolar ödeyemem. Ne yapalım? Papaza Tanrı'ya verilen bir sözü iptal etmek mümkün değil mi diye sorduğunda papaz dramatik bir şekilde başını kaşıdı ve şöyle dedi. İptal mümkün değil ama bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Tanrım, lütfen tekrar daha az para kazanmama yardım et ki sadece on dolar bağışlayabileyim. Bu ne kadar komik değil mi? Çok kazanabildiğim ve kamu yararına çok katkıda bulunabildiğim için ne kadar şanslıyım. Hem Allah'ın eserinin bereketine ortak olabilmek hem de komşularımızın bereketine ortak olabilmek ne kadar büyük bir mutluluktur. Vergi ödememiz gerekiyor. Bunu çok dürüstçe ve sevinçle vermelisiniz. Bir Hristiyanın yaşamı soyut olmamalı. Yaşamın gerçekçi durumlarında Tanrı'nın emirlerine somut olarak itaat edebilmelidir. Tanrı'yı ve komşularımızı severken bize verilen hayatı nasıl yaşayabiliriz? Tanrı'ya sevinç veren ve komşularımıza bereket veren muhteşem bir hayat yaşayabilmek ne kadar büyük bir ayrıcalık ve sevinçtir. Ve toplumumuzun daha doğru ve iyi bir toplum haline geldiğini görmek için hiçbir ülke mükemmel olamasa da bu dünyadaki Hristiyanlar gerçekten tuz haline geldikçe ve ışıklı bir yaşamın peşinde koştukça Tanrı'nın hükümdarlığı içlerinde yavaş yavaş genişleyebilir.
Dolayısıyla adaletin ırmak gibi aktığı, barışın Allah'ın lütfuyla taştığı bir dünyayı, bir günü görebilmek için bu dünyadaki Hristiyanların en dürüst, erdemli ve güzel yaşamları yaşamaları gerekmektedir. Bir ulus olarak lütfen bu dünyada yaşarken Rabbim bize ne kadar muhteşem ayrıcalıklar verdiğini görün. Düzeni korumak için Rab tarafından belirlenen otoriteye itaat edelim ve çok çalışalım ve iyi bir ulus olma yolunda katkıda bulunalım. Ayrıca vergi verme görevine sadık kalalım ve bize verilen bazı nimetleri dürüstlükle ve sevinçle paylaşalım.